İki yanlış bir doğru yaptı bence. Yine de bir puan aldı.
Hı hı.
Yani birincisi Robinho ile başlaması bence çok yanlış.
Evet, Demba Ba oyuna girdikten sonra
Geçtiğimiz haftaki e, geçtiğimiz haftaki Robinho'ya kandı ama geçtiğimiz haftaki Robinho herkes yorgunken sahadaydı. E, yani eğer önde basmak istiyorsan, baskı yapmak istiyorsan daha diri, e, daha fizik kondisyonu üst seviye, belki takımda o anda onu görmemiştir. Yani illa Demba Ba ile, yani Gulbrandsen'i mesela sonunda kullandı.
Hı hı.
Bence Gulbrandsen'le başlayıp onun fizik e, kapasitesini, e, gücünü o pres anında daha çok kullanıp mesela Robinho'yu onun girdiği dakikalarda kullanabilirdi. Kim bilir. Skora göre tabii.
Hı hı.
O anda skor iste, e, skoru koruma niyetindeydi çünkü Gulbrandsen girdiğinde.
Evet.
Yani bence Robinho ile başlamak hataydı. Tabii biz dışarıdan bakıyoruz. Seyrettiğimiz kadarıyla görüyoruz. Onların kendi doğruları, kendi bildikleri, bizim bilmediğimiz artılar, eksiler var. Ee, onlara saygı duymak lazım ama dışarıdan bence, bence Robinho ile başlamak hataydı. Doğrusu dediğin gibi Demba Ba'nın hemen hiç bekletmeden ikinci yarının başında girmesi ki az önce söylediğim gibi ikinci yarının da tabii yani bir sağdan bir soldan gelen ortalara hani çok net olmasa da gol pozisyonu oldu.
Üst üste bir iki pozisyon buldu hemen girdiği gibi. Evet. Hı hı.
Zaten e, son dakikalara kadar çok öyle üst seviye bir futbol izlemedik. Yani Galatasaray iyiydi ama hani futbol açısından baktığımızda hani vasatın bir, bir, bir tık üstündedir futbol genel olarak.
Hı hı.
Ondan sonra bir tane var. E, Crivelli'nin iyi vuramadığı, onun da vücudunu, pozisyonunu arka direkte iyi ayarlayamadı. Yani orada iki sıfıra da gelebilirdi. Ama son yarım saat yine Galatasaray maçı domine etti.
Hı hı.
Net bir şekilde. Ee, son hatası da bence e, yani Galatasaray'ın baskı kurmaya, oyun üstünlüğünü almaya başladıktan sonra çok beklemesi hamlelerdi. İki sarı kartlı orta sahanın göbeğinde oynayan oyuncu, İrfan Can dökülüyor, çok güzel bir asist yaptı ama en kötü maçlarından birini çıkarıyor.
Evet. Hı hı.
Yani orta sahaya çok daha çabuk bir dokunuş yapması lazımdı. Çok daha çabuk bir hamle yapması lazımdı ki yani bir tarafta Fatih Terim'in kulübesine bak, bir tarafta Okan Buruk'un kulübesine bak.
Evet, evet.
Yani seçenekleri e, sayısızdı. Orada geç kaldı. Yani e, iki hatası bir doğrusu var gibi geliyor bana. Fatih Terim yani şöyle elinde bu malzemeden e, yapabileceğinin en iyisini yaptı bence dün ve galibiyeti kaçırdı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ve tabii şampiyonluk yarışında da artık e, reel bir varlığı yok. Sadece matematiksel bir iddiası kaldı.
Matematiksel olarak şansı var ama.
Ama tabii önünde ciddi bir Şampiyonlar Ligi ihtimali var.
Evet.
Yani onu da unutmamak lazım. Ve rakip bir Trabzonspor. Yani Trabzonspor'a üç puan yaklaşabilir haftaya.
Hı hı.
E, her halükarda zaten e, Trabzonspor'un olası bir cezası alttaki takipçi takımlarının hepsini de bir acaba
Demir Grup Sivasspor ve Beşiktaş'ta dahil işte.
dahil olmak üzere bir acaba oluşturdu. E, o açıdan baktığında Galatasaray için belki şampiyonluk uzak gözüküyor ama Şampiyonlar Ligi uzak gözükmüyor.
Hı hı.
Yani onu onu sonuna kadar takip edecektir ki dün akşam gördük yani.
Hı hı.
Bu şartlarda hani teslim olmayıp e, ligin e, liderine karşı şu futbol ve e, yani hakkı da üç puandı.
Hı hı.
bir puan değildi bence.